Bu dünya bize babalarımızdan, dedelerimizden miras değil. Bu dünyayı çocuklarımızdan ödünç aldık. Onlar için koruyoruz. Dünya nüfusuna her saniye üç bebek ekleniyor. Sağlıklı ve mutlu büyümek hepsinin hakkı. Hepsinin sevgiye, gıdaya ve giysiye ihtiyacı var. Hassas ciltlerine zarar vermeyecek, pamuktan üretilmiş, kaliteli ve çevre dostu giysilere. Şimdi dünyanın beşinci pamuk üreticisi Türkiye'de yeni bir güç doğuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sanayi şehri, ülkedeki bebe ve çocuk konfeksiyonu üretiminin yüzde seksenini karşılayan Bursa'da otuz dört firma ortak geleceklerini dünya çocuklarının mutluluğu için yeniden planladı. Hepsi uluslararası pazarlarda kabul gören, sağlığa zararsız ve çevre dostu giysi üreticisi. Hepsi eko etiket kullanımını ve çevresel yönetim sistemlerini benimsemiş çocuk dostu firmalar. Dünya standartlarına sahip üretim olanakları ve ortak büyüme hedeflerini paylaşan Vişne Ticaret Bölgesi'ndeki bu kuruluşlar, Türkiye Cumhuriyeti Ekonomi Bakanlığı'nın desteğiyle Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yürütülen bebe ve çocuk konfeksiyonu sektörünün Bursa'dan dünyaya açılım projesinde birleşti. Kuzey Amerika, Avrupa, Afrika ve Orta Doğu'da bulunan onlarca ülke onları zaten tanıyor. Vişne Ticaret Bölgesi'nden dünyaya açılım projesiyle bebe ve çocuk konfeksiyoncuların ortak hareket bilinci kazanmaları, ihracat kapasitesinin arttırılması ve yeni pazarlara girmeleri sağlanacak. Tasarım, çeşitlilik, kalite ve en önemlisi sağlıklı giysiler.
Dünya ekonomisinin parlayan yıldızı, bebe ve çocuk giyiminin merkezi Bursa, Vişne Ticaret Bölgesi'nin kolektif gücüyle artık çocuk modası trendlerini belirliyor. Tüm dünya çocuklarını giydirmeye hazırlanan bu güç, dev markalarla yarışa hazır. Dünya çocuk modasının yeni merkezi JUNIOKIDS.